Herkese yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Melis. Bugün sizlerle birlikte cilt bakımına gidiyoruz. Bugünü çekmek istedim. Şimdi Zeynep diye bir arkadaşımla buluşuyorum. Onunla birlikte gideceğiz. Sonra kuaföre gideceğiz. Beraber kahve içmeye gideceğiz. Bu arada bahsettiğim Zeynep diye arkadaşımla ortaokulu ve liseyi beraber okuduk. Üniversitede ayrıldık yani. Farklı illere, farklı bölümlere. Kendisi İTÜ'de okuyor. İTÜ Bilgisayar Mühendisliği. Eğer video çıkmak isterse onu da çekmeyi planlıyorum. O şekilde. Bekliyor beni iki gözümün çiçeği. Evet, şimdi geldim. Şu cildimin şuralarındaki şeyleri geçirmek için. Yanları da hep dolu. Bunlar için bir ne uygulayacaktık?
Protokollü bir işlem yapacağız. Şimdi cilt çok
Protokollü bir işlem yapacakmışız. Cildim çok doluymuş. E, bu öncesi arkadaşlar. Şimdi sonrası için geliyorum. Şimdi bu sürdüğümüz ne?
Temizleme jeli üçün bir.
Peki.
Önce bir temizleyelim ki buhar cilde iyice bir gözeneklerimizi açsın.
Nüfusu.
Sonra ozon buharı cilde bir girsin, nefes alsın. Bunun ozonla birlikte peeling yapıyoruz.
Hı hı.
E, ciltteki o keratonis tabakayı alabilmesi için ki işlemleri daha hızlı, bir sonraki işlemlerin cilde daha iyi nüfuz etmesini sağlıyor.
Peki cilt temizletince cilt hep bunu ister mi aralıklarla?
Yani cilt her zaman olan bir şeydir, ayda bir, ama yapılan bizim yaptığımız işlem derinlemesine bir işlem olduğu için daha uzun vadeli kullanabiliyorsun.
Anladım.
Peeling yapacağız. Peeling ciltte birazcık kalacak. Ozonla birlikte. Hafif böyle bir yanma hissi verebilir.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi Spin Scrubber'la e, ciltteki o gözenek siyah noktaları temizleme, temizlemeye çalışıyoruz. Buharla birlikte yapıyorum bu yüzden.
Hiç siyah nokta kalmayacak mı?
Yani o fotoğraflardaki Instagram'da görmüş olduğunuz bebek gibi ciltler bu cihaz sayesinde zaten güzel bir temizleme sağlıyor.
Çok iyi.
Gün önce sonrasının güzelliği bunlar.
Bir tane orada sanırım benim bir yağ bezem var.
Evet.
Siyah nokta olmadığını düşünüyorum yani ben.
Yok değil. Ama birazcık sanırım kendin de uğraşmışsın zamanında.
Evet. Ondan da öyle bir iz kaldı. O yüzden çok korkuyorum aslında ben böyle işlemlerden.
<laughs> Korkulacak bir şey yok. Uzman ellerde olduğu müddetçe ben gibi dermişim.
Çok çıkıyor mu? Yani. Her insan cildinde böyle soğuduğunu biliyor yani.
Evet. Sizinle alakalı da değil sadece. Kirli hava yapıyor bunu. Sigara içmeseniz bile sigara içen ortamlarda daha fazla oluyor özellikle.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi tonikleme yapıyoruz. Şimdi arkasından frekans işlemi yapacağız. Sıktığımız yerleri dezenfekte edeceğiz. Tekrar hızlı bir şekilde oluşmaması için. Şu an normal.
Yanıyor şu an, normal mi?
Gayet normal. Frekans hatta biraz daha ısıyı fazla, yani cildinize yanma hissedebiliyorsunuz. Çünkü karıncalama yapıyor. Ciltte etkileşim sağlıyor.
Anladım.
Acılı bir şey mi o?
Evet, korkma. Hiçbir şey olmayacak. Akım yüklüyoruz cilde. Tamam.
Oo. Elektrik.
Şimdi cilde birazcık melanin indireceğiz. Yani leke oluşumu, yazdan hiçbir şey kalmasını istemiyoruz artık. Onu cilde güzel bir şekilde indireceğiz frekansla.
Alnımın acıması normal mi?
Çok normal. Şimdi rahatlasın cildimiz.
Oh.
Buz gibi. Kız güzel sürüyor mu?
<laughs>
Güzel çıkıyor mu?
Gayet güzel.
Şimdi e, Kazmarya'nın Eye Perfection e, gözlüğünü takıyoruz. Göze akupunktur işlemi sağlıyor. Gözdeki yorgunluk, oluşacak olan e, kırışıklığı önlemesi için. Ve maskeyle birlikte rahatlamaya bırakıyoruz.
Çok iyi hissettiriyor. Müziği de var.
Kamera arkası.
Cildim çok acıyor.
Acı yok,
Ne
Acı yok.
kazanç yok.
yaptın bana güzel ama ne yaptın? Neyse. Allah.
Şimdi seni ışığa alacağım.
Mavi mi?
Cildin neye ihtiyacına göre değişiyor. Şimdi senin cildinde biraz yağlanma var.
Hmm. Hı hı.
Yeşil ışıkla yatıracağız. Şimdi bir, iki, üç kafamızı kaldıralım.
Bu gözleri kapatmak için miydi?
Evet.
Matrix gibi duruyorsun şu an.
Çok iyi. Oo, çok iyi hissettiriyor.
Çünkü ciltteki kan dolaşımını hızlandırıyor. Şoklama yapıyoruz cilde. Isıdan sonra. Soğuk bir masaj topu.
Çok güzel kokuyor. Cildim biraz kızarık ama yarın geçecekmiş. Olmadı yarın da eklerim. Birkaç fotoğraf ya da kesit. O şekilde. Şimdi şu an bayağı kızarık. Günaydın dostlar. Ee, bugün hızlıca bir yüzümü yüzümü yıkadım. Şu an şiş olabilir yüzüm. Çalışmaya gidiyoruz. Ay, bu arada yüzümün hali. Şu an izler var. O izler geçecekmiş. Yani az kaldı. Hallediyoruz. İşte bu. Yanlış güne güneş kremi kullanmayın arkadaşlar. Yanlış kullanmayın. Yağmur yağıyor dostlar. Ben de yürüyüş yapıyorum.